Her tarafa yazmışlar, okullara, kitaplara, dağlara, ne mutlu Türk'üm diyene. Bakalım mutluluk, hani bütün mutluluk Türklerindir diyor. Ya neresi, hangi Müslüman, hangi Türk mutlu? Paramızın değeri meydanda. Amerikalı bir gavur geldiği zaman cebinden 1000 mark, 1000 tane dolar çıkarttığı zaman bizim paramızda ne kadar oluyor? 12 milyon. Adam saltanat sürüyor. 1000 dolar 12 milyon. 2 ay adam istediği gibi yaşayabiliyor. Bir Alman gavuru gelip de cebinden 1000 mark çıkarttığı zaman 7 milyon. O da bey gibi yaşıyor. Anadolu'dan bir gariban Müslüman gelip de cebinden 1000 Türk lirası çıkarttığı zaman tuvalete bir girip çişini bile yapamıyor. Hani ne mutlu Türk'üm diyene. Sen külahıma anlat bu lafı. Mutluluk Amerikalının mı, Almanın mı, Türk'ün mü? Vallahi yanlıştır bu laflar. Bu ne mutlu Türk'üm diyene lafı yanlıştır, kepazeliktir.